Aa, hala yoklar ya. Anam çiçekler kurudu, hala gelmediler.
Aa, Avni ne Allah'ın zevzeği, ne yapıyorsun?
Çiçek kurudu.
Çocuk uyanacak.
Canlansın azıcık.
Ay Firuzeciğim sakin ol hayatım. Ne bu heyecanın? Aa!
O kadar heyecanlıyım ki daha kahveyi bile pişiremiyorum. Nasıl olacak da fincanlara bölüp içeri götüreceğim?
Bırak taşıyacak şimdi, ben hallederim, bırak.
Ha, nerede kaldınız kız?
Geliyoruz işte, tamam.
Ay Firuze ne oluyor? Ay bu burada bir heyecandan bayılacak, Rıza abim de içeride. Kızım kaç yaşına gelmiş insanlarsın, sakin ol.
Ya Suzan Hanım kalbim küt küt atıyor. Şeytan diyor ki aç kapıyı çek git.
Ay vaz mı geçtin yoksa?
Ondan değil, korkudan böyle heyecandan filan işte.
Aman korkacak ne var? Kızım birbirinizi gördünüz, tanıdınız, kocaman insanlarsınız. Al şu tepsiyi götür içeri. Ne olacaksa olsun artık. Başlasın şu iş hadi.
Saçım güzel mi?
Güzel güzel her şey.
Güzelsin hadi. Aa.
Sihirli geceler.
Ödümü kopardın.
İzinsiz geldiğim için özür dilerim.
Umarım geçerli bir nedenin vardır.
Var Duducuğum. Yaptığın iyilikleri gördüm. Yarışmayalım, barışalım demeye geldim.
Ne yarışı?
Boş ver. Barışalım mı?
Bana çok kötü şeyler söyledin.
E sen de bana söyledin.
Bana beni kıskanıyorsun dedin.
Aa, sen de bana çocuklarımın, kocamın sevgisini benden çalıyorsun. Onlar ne zaman... Dudu, sen bana bunu dedin, ben sana şunu dedim diye böyle sıralayacak mıyız? Ha çocuk muyuz biz?
Bir daha böyle şeyler söylemeyeceğine söz ver.
E sen de bana söz ver.
Ay ben söyledim önce.
Tamam peki, söz.
İyi, hadi barışalım.
E böyle kuru kuruya mı barışacağız? Yani sihirli kucaklaşma yok mu? <laughs> Duducuğum sen niye burada böyle tek başınasın?
Torunlar aşağıda Taci'yle oynuyorlar.
Ay sahi ya, nasıl çocuklar?
İyi iyi, Cem'in küçük bir sorunu vardı. <laughs> Hallettim. Sonradan duyup kızma. <laughs> Küçük masum bir sihir yaptım.
Ne sihiri?
Matematik dersini sevdirme sihiri. <laughs> Bilirsin çocuklar sevdikleri derse daha kolay çalışırlar, akıllarına daha çabuk girer.
Oo. Ay inanamıyorum. Duducuğum bakıyorum sihirlerini doğru kullanmaya başlamışsın.
Evet, <laughs> başka bir şey daha yaptım.
Ne sihir mi?
Evet, o da masum bir sihir aslında. Ama kesinlikle yaptığım kişi bu sihiri hak etti.
O kişi kim?
Periler aşkına.
Sakın bozmaya kalkma sihiri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.